Uzun olta ile lüfer avcılığı nasıl yapılır? Teknelerde en yaygın olarak lüfer avcılığında kullanılan tekniklerden birisidir arkadaşlar. Şöyle maket balık arkasına zargana fileto takılarak e, avcılığı yapılan bir sistemdir. Şöyle biz üç kurşunlu bir sistem kullanıyoruz. Zargana takımı olarak şöyle üçlü bir sıfır ya da iki sıfır iğnelerden oluşan, araları çelik fırdöndüyle bağlanmış ve altta bir adet gagalık olmakla birlikte ilk büyük iğne kuyruk tarafına gelecek, alt taraftaki gagalık ise baş tarafa gelecek şekilde zarganamızı iğnelere yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi tekne rolantide giderken maket balık zarganayı bu şekilde yüzdürerek lüferi kışkırtmaya çalışmaktadır. Uzun olta çırakları kullanarak iki taraftan da maket salımı yapabiliriz. Evet arkadaşlar, giriş, gelişme ve sonuç kısımlarını çektik. Daha iyileri sizlere nasip olsun. Şöyle yaklaşık otuz santim civarında güzel bir lüfer aldık. Herkese rast gelsin. Bizi takip etmeyi unutmayın.